01.52. Sensizliğin 463. dakikası, 34. sigarasındayım. Yokluğun bir uçurumdan hızla düşerken, yere çakılarak değil de, basınçtan beynin parçalanarak ölmek gibi. Kulağımda sensizliğin o lanet sesi. Oğlunu teröre kurban vermiş bir annenin acı çığlığı gibi. Senin sesin gibi. Bir başkasına seni seviyorum derken ki, öylesine iç organ katili. Gidersen bir daha hiçbir bebek büyümeyecek. Gitme bebeğim. Erkekler ağlamaz, şu sıralar hayatımın en komik esprisi. Gözlerinden uzakta olmak, sanki cennete kabul edilmeyeceklikmiş hissi. Zaten cennetten kovulmak, Adem'den kalma bir miras gibi. Oysa ben bulduğum her buğulu cama baş harflerimizi çizmiştim. Gidersen bir daha hiçbir sevgili aşkın sonsuzluğuna inanmayacak. Gitme sevgilim. Oldurmak veya öldürmek ne kadar birbirine yakın görünse de, hatta öldürmek uzaktan bakıldığında daha zor gelse de, oldurmak senin için daha zor sanki. Tek kelimeyle öldürmen o kadar basit ki. Saat ilerledikçe sözcükler daha çok anlam buluyor. Yazdıkça varlığın bana daha çok yaklaşıyor. Sanki kelimeler aramızda bir köprü kuruyor. Kafamı kağıttan kaldırdığım an nefesim kesiliyor. Gidersen bir daha nefes alamam. Gitme nefesim. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, diyor Haluk Levent. Sus şimdi. Bu acıyı dinle, sen de, ey ağlatan duygu dolu şarkı. Yokluğu karnında yavrusunu taşıyan ve terk edilmişlikten başka bir günahı olmayan anayı töre uğruna recmetmek gibi. Vedalar soğuk olur. Zaten hep üşürsün bilirim. Üşüme. Beni giyin sonsuz ibadetim.